Evet, bugün Angry Birds oynayacağız. Yavaş başlıyor. Neden olduğunu da bilmiyorum. Bu sefer hızlı başlayacak. İnşallah hızlı başlar bu sefer. İlk Angry Birds videom bir de bu. Tek iki tane Minecraft videosu var. Bir tanesi e, sessiz, nedeni uygulamanın bozuk olması. Aa, az kaldı. Tamam, açıldı bundan sonra. Evet, en son büyüyü açmıştım. Ee, oyun kasıyor. Tamam. Bu ne? Tıkladım bir tanesine. Aa, elması kaçırdım ya. Şu. Evet, elmas. İyi ki domuzcuk gelmemiş. Bu. Hayır. Hayır, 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 hayır. Maalesef pes etmemiz lazım. Çok kötü ya. Neden pes ettim? Nedenini de nedenini kendime soruyorum ya. Zaten elmasım yoktu. Olsa da harcamak istemiyorum. Çok değerli şeyler. Angry Birds'te. Çarkı çevir diyor da yok. Ama oyuna başladığımdan beri yönerge veriyor ya. Kaç hafta oldu oyuna başlayalı. Yönerge vermeyin artık.
Tamam, köylü gibi ağlıyor. Acaba köylü, Minecraft'ta köylünün sesiyle bunun sesi aynı mı yapılmış? Yine taştan, T N T'lerden, elmastan, odundan ve altından şey yaptı. Ben bunu küçük kuşla yok edebileceğimi düşünüyorum. Kolaydır herhalde. E, bence de. Neden? Neden benim kuş yok? Ha, geldi, tamam. Haksızlık olmuştu yoksa. Ne güzel kuş yenmişti. Ama haksızlık yapmadı oyun. Oo, bu ne? Bu ne? Ben bunu nasıl yok edeceğim? Bu ne ya? Bu ne? Aa, korkuyor ya. Bir şey bile olmadı. Ustabaşı domuza. Ustabaşı domuza bak ya. Bak ben düşününce de keyif alıyor bir de. Sen şimdi görürsün ya. Evet. Boss'u da yendik. Ne oldu? Aa, kaçırıyor. Çok kötü. Nereye gidip kaçırtıyorsun? Hayır. Sakın. Daha değil. Neyse, bugünkü videoda bu kadar olsun. Bir sonraki videoda eğer yirmi beğeni gelirse bu videoya o boss'un peşinden gideceğim. E, adamı muhtemelen iyileştirmiştir o adam domuzu, şef domuzu. Ben gideceğim. Bakalım ne olacak. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.